Merhaba arkadaşlar, döşeğin üzerine konulan aynı cins her bir döşek için alttaki sünger döşeğin yüksekliği ilk yüksekliğinin 1 bölü 12'si kadar azalacakmış. Yani burada biz yüksekliğe öyle bir şey diyelim ki 1 bölü 12'sini kolay alalım. 12x demek istiyorum. 12x'in de 1 bölü 12'si x'e eşittir. Yani biz burada bir döşeğin üzerine bir tane döşek bıraktığımızda alttaki döşeğin yüksekliği x kadar azalacak. Böyle düşünebilirsiniz. Burada 4 tane döşeğimiz var. En üsttekine bakalım. En üsttekinin üzerinde herhangi bir döşek olmadığı için yüksekliği azalmayacak. Yani bunun yüksekliği 12x'tir. Bir altındakine bakıyorum. Bir altındakinin üzerinde de bir tane döşek olduğu için 1x kadar yüksekliği azalacak. Yani 11x olacak. Bir altındakini düşünelim. Üstünde 2 tane döşek var. 2 tane x azalacak. Yani 12x'ten 2x'i çıkarırsam yüksekliğimiz 10x. En alttakinin de üzerinde 3 tane döşek var. 3x azalacak. 12x'ten 3x çıkarsa 9x. Bütün yükseklikleri topladığımda 42x yapar. Bu değerin de 84'e eşit olduğunu görüyoruz. Yani 42x 84 ise x değeri buradan 2 gelir. Sorumuz şu. Üzerinde herhangi bir ağırlık olmayan sünger döşeğin yüksekliği kaç santimetredir? Aslında bize ilk yüksekliği soruyor. Yani 12x'i soruyor. 12 ile 2'yi çarparsam sonuç 24 olur. Cevabımız A seçeneğidir. İyi çalışmalar.